Kerimcan Durmaz'ın performansını konuşuyoruz abi. Biliyorsun 2 gol attı bu hafta.
Valla daha genç yani, biraz şans verilmesi gerekiyor. Tabii ki ileride zamanlarda daha iyi olur yani, bir Arda Turan gibi, bir Emre Can gibi olabilir yani, güzel futbolcu.
Yani kendisi kol kırar oldu biliyorum. Yani asistleri çok güzel. Kerimcan Durmaz'ın. Yani bir Türk olarak ben bundan gurur duyuyorum.
Kerimcan Bey, futbolculuk hayatınızda bol goller atmayı diliyoruz.
Daha önce milli takımda niye oynamadı bile şaşırıyorum.
Kerimcan Durmaz, tebrik ediyorum bu hafta 3 gol attığın için.
Beşiktaş'ı transfer olsaydı daha iyi olacaktı.
Türkiye'deyken çok iyi performans sergiliyordu. Hatta Fenerbahçe'nin transfer listesine falan girmişti. Transfer edeceklerdi ama sonradan tabii yurt dışına transfer oldu.
Kerimcan Durmaz'ın performansı.
Pek iyi görmüyorum. İyi görmüyorum.
Şimdi milli takımda bir varlık göstermedi biliyorsunuz. Bir maç oynadı. Kendi takımında başarılı ama milli takımda başarılı değil.
Bence sağ kanat oynaması daha iyi. Milli takıma da gelse iyi.
Kerimcan Durmaz yok.
Nerede yok?
Hangi takımda?
Düsseldorf'ta.
Ah, özür dilerim.
Bir futbolcu yıllık geliri 1 milyondan fazla. Kerimcan da aşağı yukarı 2 milyon alıyordur. Bana da verseler ben daha güzel oynarım. O 3 atarsa ben 6 atarım.